Merhaba arkadaşlar. Dün, dün gece e, maç seyredeceğim diye e, televizyonun karşısına geçmiştim. E, İngiltere İsviçre maçı o kadar sıkıcı, o kadar e, böyle can daraltan bir maç haline gelmiş ki televizyonun karşısında sızmışım. E, saat gece on ikiyi geçe uyandım. Sokağa doluşan arabaların gürültüsüyle sanırım maç bittiğini farkında değildim hala. Televizyonu açtım. Abi baktım T R T spikerleri orada konuşuyorlar. Altta böyle bir kocaman bant. Hollanda iki, Türkiye bir. Hemen e, maç özetini aramaya başladım. YouTube'a geçtim. E, buldum maç özetini. Bundan sonra yapacağım yorumlar e, maç özetinden ve diğer yorumcuların, yani güvendiğim yorumcuların, böyle goygoycu veya e, aşırı pohpohçu yorumcular değil, olabildiğince objektif olanların görüşlerinden e, dimağıma, aklıma sızanlar ki beni maç öncesi tespitlerimi doğruluyordu bu. Bunu ben dün maç öncesi tespitlerimi paylaşmadım. Milli birlik, bütünlük havasını bozmayalım diye, ama daha önceki maçlarda gördüğüm arızaları, daha önceki maçlarda gördüğüm e, bu Montella'nın takıntılarını ve bunun bir yerde bize patlayacağını hem Facebook sayfamda yazdım, hem bu YouTube profilimde, e, kanalımda daha doğrusu e, dile getirdim. Yani bu, bu, bu İtalyan'da bu iş olmaz. E, baktım e, akşam e, Sergen'inden Nihat'ına, e, efendime söyleyeyim Sinan'ından e, ne derler Önder Özen'ine kadar hepsi aynı noktaya parmak basıyor. Şimdi ben bunu söylüyorum diye ben sadece doğruyu söylemiyorum. Demek ki geniş bir kitle bunu böyle olduğunu biliyor. Peki e, Montella niye böyle oynatıyor takımı? Bütün maçlarda böyle oynattı. Yani santrforsuz, gol atması e, ceza yayının önünden ilk Gürcistan maçında atılacak şutlara, rakibin kendi kalesine gol atma e, durumuna veya stoperlerin ka- kafasına Arda Güler tarafından yapılacak ortalara bağlı bir takım. Ya bir tek Arda Güler'e e, standartize edilmiş bir takım ne kadar başarılı olabilir? Ya bunu nasıl düşünmez? Nasıl bir ezik oyun oynatır her maçta böyle? Gürcistan maçına geçtik, güzel geçtik. Güzel gollerle geçtik ama iyi oyun yoktu. Sonraki maç Portekiz maçı tam bir kepazelik zaten. O maçı anlatmaya gerek yok. Portekiz yürüye yürüye gol attı bize. Sonraki maç Çek maçı, hakem e, standart yönetim gösterdiği için Çek eksildi. Çek takımı, Çekya takımı. E biz ilk defa o maçta ceza sahası içinden iki kombinasyon golü attık yani. Birini Hakan Çalhanoğlu, birini Cenk e, Tosun attı.
E, devam edelim. Avusturya maçına geldik. E, Merih Demiral şahlandı. Gol attı. Arda Güler orta yaptı. Merih Demiral attı. Arda Güler bir daha orta yaptı. Merih Demiral bu sefer kafayla çaktı. Bu Avusturya için tabii e, yıkım oldu ikinci gol. Panik atak halinde e, saldırmaya başladılar. E, ve Montella zamanı harcayarak, yani rakibe üçüncü dördüncü golü atmayı düşünmeyerek kendince doğruları yaptı ve haklı olduğunu düşünmeye başladı. İşte Hollanda maçına da böyle çıkmasından korktum ben. Yani santrforsuz, e, efendime söyleyeyim e, o kanatta takıntılı olduğu oyuncu Kenan Yıldız. Arkasında Ferdi Kadıoğlu çok iyi ama Kenan Yıldız silik adam, gölge adam. Yani orada oynatabileceğin adam var. Barış Alper'i sola kaydırabilirsin. Sağ tarafa İrfan Can'ı oynatabilirsin veya Kerem Aktürkoğlu'nu direkt solda başlatabilirsin. Bunların hiçbirini denemedi. Santrforsuz oynamayı zaten takmış kafaya. Şimdi böyle bir, bir, bir adam, bu, bu tarz bir adam bizi bir noktaya getirdi. Evet, e, onun da bir takım taktik hamleleri olmuş olabilir. Yani Barış Alper'i kullanma tarzı veya işte Arda Güler'i e, yeteneğinden faydalanma tarzı olabilir. Ama takıntılarının esiri olmuş bu adam. Sürekli anksiyete halinde e, kenarda duruyor. Yani gol yeme korkusu. Bu adam taktik disiplin uygulayacağım diye taktik sindirim e, durumuna getirmeyecek takımı, değil mi? Bakın e, maç bütün maçlarda öne geçtikten sonra Türkiye zamanı e, harcamaya oynadı. Anlatabiliyor muyum? Üstüne yatmaya yani maçın. E, kendi on sekizinde bekledi e, ve riskten kaçındı. Zamanı harcayarak. Bakın e, zamanı harcayarak riskten kaçınabilirsiniz. Bir maçı kazanabilirsiniz de. Ama bir noktadan sonra e, herhangi bir maçta risk gerçekleşirse harcadığınız zaman e, aleyhinize daralır. Yani rakibin oyuncusu haline gelir. Bakın Hollanda maçı işte. Öyle olmuş. Ben seyredemedim ama son yirmi dakikada neredeyse on on iki tane pozisyona girmişler. E, o zamana kadar aklın neredeydi be adam? İşte korkularının esiriydi o akıl. Yani e, bu adama, e, milli takıma teşekkür ediyorlar. Bu adama da hemen teşekkür edilip yollar ayrılmalı bence. Fazla da uzatmayacağım bu konuyu. Çünkü e, konuştukça içim daralıyor, canım sıkılıyor. E, Hakemin yönetimine de bir dalalım. E, tabii hakem belli ki talimatla çıkmış maça. Uygulama standardı iğrençti yani. Tamamen Hollanda lehine. En az dört sarı kartını atladı Hollanda'nın. En az iki de doğrudan kırmızı kartını atladı. Yani sarı kartları çift çifte sarı kart olacak oyuncular vardı. Onları göstermekten imtina etti. Sanki e, birileri bu Türkleri başımıza bela etmeyin, bu turnuvadan gönderin demiş gibi maç yönetti. E, o da üzerine düşeni yaptı. Hadi o atladı diyelim. Sarı kart pozisyonlarında VAR'ın müdahale hakkı var. Bakın, hiç kart göstermese o pozisyona VAR'ın müdahale hakkı yok. Yani doğrudan kırmızıya giremiyor. Ama sarı göstermişse gel bak diyor, bu sarı değil. Kırmızı deme hakkı var. Ki o öyle bir pozisyondu. Hollandalı hücum oyuncusu, e, Hollandalı savunma oyuncusu e, bariz bir şekilde bizim oyuncumuzun ayağının üstüne bastı ve üzerine ısrar etti. Bakarak bastı. Bir, bir başka pozisyonda da bu sefer Hollandalı hücum oyuncusu e, bizim <laughs> muhteşem stoperimiz Samet Akaydın'ı sakatladı. Aynı şekilde taban göstererek geldi onda da. Ona da doğrudan kırmızı kart çıkabilirdi. Hadi diyelim o çarpışma ama ilk pozisyon kesin kırmızı karttı. Göstermedi hakem. Zaten ön yargılı çıkmışlar. Yani biz bu turnuvayı Almanya'ya niye aldık ya? Bu kadar Türk bir araya toplandı. Yani turnuvanın seyirci rekorlarını Almanlar değil Türkler kırdı. Düşünebiliyor musunuz? Rahatsızlığı yani bir e, hazımsızlık var. E, bir hareketin üstüne verilen cezaya bakın. Öbür tarafta herif resmen taşağını tutuyor e, şeyde e, futbol maçında Jude Bellingham. Ama o Jude Bellingham diye bir yıl erteleme, e, bir maç ceza veriliyor. Peki bu adalet mi? Öbürü de e, Wout Weghorst böyle elini açıyor. Şey hareketi yapıyor. Aslan. O da Hollanda'nın sembolüymüş. E Bozkurt da Türklerin sembolü. Niye batıyor Bozkurt'un e, bıyıkları bir tarafınıza? Hı? İstemiyorlar çünkü Türkleri. Zaten bundan sonra ben size söyleyeyim. Avrupa'da yaşayan Türklerin işi zor arkadaşlar. O Arnavutları falan, e, Bulgarları Almanlar işçi olarak al, almaya başlamışlar duyduğum kadarıyla. Türkleri böyle bir türlü şey yapalım. Bunlar Hristiyan bizden. Arnavutlar da yarı Hristiyan. E, Türklerin öyle bir handikapı var. Çok Arap dinine yakın olduğumuz için Araplar da bizi sevmiyor nedense. Yani ne İsa'ya yaranıyoruz ne Musa'ya. Araplardan her türlü hainliği görüyoruz. Yani bu kadar Arapçı, Arap sevdalısı olma asıl sebep ne biliyor musunuz? Ne Arabi e, dinimiz ne e, de e, şey kimliğimiz, Müslüman kimliğimiz değil. Bizim Türk Türklüğümüz rahatsız ediyor onları. Çünkü gerçekten e, ilkeli, e, dürüst devletler kurmuşuz. Dürüst e, yönetim anlayışlarına anlayışlarıyla devam etmişiz tarih boyunca. E, çok insanın da e, e, çok mazlum etnisitenin de canını kurtarmışız. Bunların başında da Yahudiler gelir. Yani İspanyol Engizisyonundan kaçırmışız. Yani düşünün, kilise denilen varlık Avrupa'nın altını üstüne getirmiş. elli milyon kişinin vebadan ölmesine sebep olmuş. Fareleri e, serbest bırakıp, yani kedileri cadı e, iblisi, iblis diye kabul edip kadınları ve cadıları yakmışlar. Şey, kedileri, cadıları ve kedileri yakmışlar. Bu meydanı boş bulan e, fareler Karadeniz'den bir gemiyle gelmiş. Bütün şeylere bubonik veba tam elli milyon insanı öldürmüş Avrupa'da. O zaman Avrupa'nın nüfusu yüz elli milyon. Bugün ne kadar? beş yüz milyon falan yani toplasanız veya altı yüz milyon. Bunun iki yüz milyonun öldüğünü düşünün. Bubonik veba bir de. Yani böyle çürüyor, canlı canlı çürüyor insanlar. Böyle bir kültürün e, son e, görüntüsü, bir de insanlık, uygarlık öğretiyorlar. Hitler oradan çıkmış, Vatikan oradan çıkmış. Yani din, ben dindar bir insan değilim. Açık açık da söylüyorum. Yani ben ne Arap'ın dinine bakarım, ne e, e, efendime söyleyeyim e, Hristiyan'ın Vatikan'ına uyarım. Benim kendi e, bir inanç sistemim var. Kendime özgü bir inancım var. O da e, atalarımın, yani Türk olan atalarımın dinine dayanıyor. E, dolayısıyla bu maç e, maçtan gene dine imana daldık. E, çünkü iş oraya geliyor, düğümleniyor. Bu ahmak toplumlar böyledir. Yani ya arabesk olurlar ya böyle haçlı kafası olurlar. E biz ne arabeskiz ne haçlıyız. Değiliz yani. Haçlılara gereken dersi vermişiz. Adam olmalarını öğretmişiz onlara. Ama onlar kendi halklarına karşı kıyım yapmışlar zamanında. İsteyerek ya da istemeyerek. Engizisyon mahkemeleri, cadı avları, kedileri öldürüp farelerle veba yayılması gibi. E, dinlerin olduğu yerde cehalet türüyor arkadaşlar. Dinin olduğu her yerde cehalet türüyor. Dini içselleştirmediğimiz sürece bir e, ritüeli, e, bir e, ameli, bir e, böyle toplu bir işte kilise vaazı, toplu bir namaz haline getirilip orada verilen vaazlar insanları böyle coşkuya sürüklüyor. Ama benim için önemli olan dinim değil, milliyetimdir. Benim dinim de bana özeldir. Bu kadar söyleyeyim. Fazla da e, aklınızı karıştırmayayım. Ee, bugün, bugünlük söyleyeceğim bu kadar. Yani bu konuyla ilgili. Ekonomiyle ilgili akşam bir video yapabilirim. Yapmayabilirim de. İyi günler dilerim.